A B D'de Cumhuriyetçiler tarafından yayınlanan bir raporda koronavirüs pandemisinin Çin'deki bir laboratuvardan yayıldığına dair önemli deliller olduğu iddia edildi. Temsilciler Meclisi Dışişleri Komisyonu'nun en kıdemli Cumhuriyetçi üyesi Mike McCaul, raporu komisyonun Cumhuriyetçi üyeleriyle birlikte yayınladı. A B D Dışişleri Bakanı Antony Blinken, Hint Okyanusu'nda İsrailli bir şirkete ait nakliye gemisine düzenlenen saldırıdan İran'ın sorumlu olduğunu vurgulayarak İran'a ortak bir yanıt verilecek dedi. A B D Dışişleri Bakanı Antony Blinken düzenlediği basın toplantısında İran'ın uzun süredir deniz taşımacılığı dahil bir dizi eylemlerde bulunduğunu ve sorumsuzca hareket etmeye devam ettiğini belirtti. Özbekistan'ın Afganistan sınırındaki Tirmiz poligonunda geçen hafta başlayan Rusya-Özbekistan ortak askeri eğitim tatbikatının resmi açılış töreni düzenlendi. sekiz Ağustos'a kadar sürecek tatbikata katılan askerler yasa dışı yollarla ülkeye giren silahlı çeteleri etkisiz hale getirme konusunu işleyecek. Çin'in yayın organı Kaşgar Radyo ve Televizyon ağının yakın tarihli bir haberine göre Kaşgar Şehir Asayiş Bürosu sınır kontrolünde bilinmesi gerekenler başlıklı bir bildiri yayınladı. Koronavirüs pandemisinin ilk görüldüğü ülke olan Çin'de oldukça dikkat çeken görüntüler geldi. South China Morning Post'un haberine göre Covid on dokuz salgınının Delta varyantının Pekin'de yayılımını durdurmak amacıyla şehre giden bazı uçuşlarla tren ve otobüs seferleri durduruldu. İran Cumhurbaşkanı Ruhani iki bin on üç yılında göreve başladığında önünde savaş ve barış seçeneğinin olduğunu belirterek müzakerelerle savaşı önlediklerini söyledi. İran Cumhurbaşkanı Hasan Ruhani, Cumhurbaşkanı olarak İran Devlet Televizyonu'na verdiği son röportajında nükleer anlaşma, dünyayla ilişkiler ve ülke içindeki gelişmelerle ilgili değerlendirmelerde bulundu. Xinhua'nın haberine göre Henan Eyaleti hükümet yetkilileri yaptıkları açıklamada seller nedeniyle Qingqiao kentinde iki yüz doksan iki kişinin yaşamını yitirdiğini belirtti. Eyalet genelinde seller nedeniyle ölenlerin toplam sayısının doksan dokuzdan üç yüz ikiye çıktığının kaydedildiği açıklamada sellerde kaybolan elli kişinin de arandığı bildirildi.